Spike yerleştirildi.
İndirdim. Basit. Üçünü hallettim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben BayMirket. Bugün sizlerle beraber Valorant tam gaz oynayacağız. Ee, yanımda Pofuduk Köpek, ee, Valorant'tan tanıştığım bir arkadaşım var.
Karşılaşma bulundu.
Birazdan kendini tanıtır. Biz de o sırada karakterimizi seçelim, eşleştirmemizi bekleyelim. Evet Pofuduk Köpek, seni tanıyalım.
Adım Emirhan. Ee, Ankara'da geç.
A- Sesini aç kapat yapıyorsun ya, çok kesiliyor. Dersen herkes açık yap. Yani tam ba- basılı yap. Sürekli yap. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube videosundayım, bilginiz olsun. Aynen valla. Gençler A var, A var, A var. Chat'e yazdım kanka.
Spike yerleştirildi.
İndirdim. Basit. Üçünü hallettim.
Jet pusmuş.
Sıra sende. Sendeyiz kankuş.
Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Elinize sağlık arkadaşlar. Uh! YouTube BayMirket.
Kapandı mı? Heh, kapanmış. Oh.
Dolduruyorum.
Reyna. Reyna. Duyuyor musun beni? Reyna. Belamı çaldın ya. Olmadı bak bu. A var, A var, A var, A var.
Zorba hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gekko, Gekko senin yer şaka.
Pofuduk köpek sesi kapatıp açıyorsun, anlamıyorum dediğini.
Senin yer şaka mı diyorum? Adamları mı dikizliyorsun?
Aynen, adamları dikizliyorum.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Çekilin yolumdan.
B'de biri var. Uç bakalım.
Ben kaçar.
Dolduruyorum. Şurada biri var.
Hızlı hızlı.
Ya amına koyayım, beni de kör etti ya.
Koş minik adam.
Hadi hadi hadi.
Çok iyiydi. Gel buraya.
Arka var gibi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Günlerini göster.
Bir düşman kaldı.
Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde.
Bu yarının son turu.
Haydi Gamzelim bu gece ben Selim. Değil mi reis? Değil mi? Haydi Gamzelim bu gece ben Selim. Muah muah can Hatice. Gözleri ceylan Hatice.
Şaşkın hazır. Sendeyiz kankuş. İşte buradasın.
A var, A var, A var, A var, A var.
Buradayım.
A var kanka. Karşı takımın Reyna'sı şey attı, kör attı A'ya. Harita takip. Bak bir daha attı.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı.
Reyna'yı gördün. Sage'i gördün. Raze'i gördün haritada. Hemen solda kapıda.
Hızlı hızlı.
Kapa çeneni.
Dolduruyorum.
Bunu aldım.
otuz dokuz.
Bir
İndir onu. Harikasın.
ayakta kalan son tek tabanca.
Pusmuş köşe.
Gerçekten mi ya?
Taraf değiştiriliyor.
Takıma bak, en kötü, en iyi leş üç tane ya. Şaka gibi ya.
Ben kaçar.
Arkadaşlar berabereyiz ha, iki iki. Biraz güzel oynayın ya.
Hadi hadi hadi.
Raze almasalar da oynardım.
Ben karakterle alakası yok, eğiminle alakası var.
Ben kaçar. A'da düşman görüldü. Hızlı hızlı.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Beni de kör ettin şaka gibi ya.
Dolduruyorum.
Koş minik adam. Kankuşu vurdular.
A'da düşman görüldü.
Sıra sende. Şaşkın hedef bu.
Bir düşman kaldı.
Beni de yaktı şaka gibi ya.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
YouTube BayMirket. Evet arkadaşlar, bir like'ınızı, bir beğeninizi yani bir yorumunuzu, bir de abonenizi alırım.
Ben kaçar.
Akşam üzeri bir yayın açacağım. Bilginiz olsun. Yine YouTube'dayım. Ciao.
Hadi hadi hadi.
Şimşek McQueen. Ciao. Temiz gibi.
Hadi hadi hadi.
Gir.
A'da düşman var.
Güzel.
Sağ var, sağ var Neon, dikkat et.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı kur kankuş.
Harikayız takım. Elinize sağlık.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik. Çok iyiydi.
Son sayı.
Spectre var, istersen alsın. İsteyen alsın, isteyen alsın, isteyen alsın.
Silah var.
Silah var.
Hızlı hızlı.
Reis, ne haber? Ne haber? Kanala abone oldun mu? Like yani beğeni yani yorum atacak mısın?
Orada.
Ben bir tanesi. Dur. Gençler bir kör alırım. Bir kör alırım. Bir kör alırım.
Şaşkın uçuyor.
Gözlerini kapatalım.
Gel buraya.
Oo.
Ayakta kalan son.
yüz on bir re neon. Haydi gamzelim bu gece ben Selim.
Ben kaçar.
Şiki şiki baba. Ay ay yaba. Gulu gulu kubi. Eyna.
Şaşkın hazır.
üç bir.
Ama.
Kankuş kuruyor. İşte bu kankuş paket.
Spike B'de düştü.
B'de düşman görüldü. Ben kaçar.
yüz on bir. yüz on bir.
Size.
Reyna yüz on bir. Harikasın.
Spike
Aç ultiyi Mert. Mert ulti.
Ne görecekler?
Spike yerinde. Ultim hazır. Hadi bakalım.
Arkayı kollasın biri. Bak arkayı kollasın.
Biri gitti.
Siz aynı yere bakıyorsunuz. Bak arkadan yiyebilirsiniz.
Yes be.
Sağdan duydun sesi Reyna. Sağ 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 sağ. Aynen. Kanka arka taraf. İki kişi de arka.
İkisi ar-
İkisi de arka.
Bir düşman kaldı.
Harikasın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda sağda. Arka.
Sağda kanka. Arkanda arkanda Reyna. Anti. Patladı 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 patladı. Hadi patla. Aga be.
Kazanan alır.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Hadi hadi hadi.
Haydi arkadaşlar, karşı tarafın toksikliğine son verelim. Hemen şu maçı alalım. Haydi. Ya da vazgeçtim. Toplan, toplan. A'ya toplan, A'ya toplan, A'ya toplan. Gel. Gel, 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 gel. Seri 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 seri. Ses verme, ses verme, ses verme. Beyz gir oradan. Gir önden. Spike bende, ben düşmemem lazım. Gir önden, önden gir. Sen canlı yenilebiliyorsun.
Geri bas.
Uç bakalım.
Ben kaçar.
Kankuş Spike. Buradayım, korkma. Spike yerinde.
A'da bir düşman kaldı.
Teşekkürler kankuş.
Harikasınız. Buraya bakacağım ben de. Harikasınız takım.
Saldıranlar kazandı.
Evet, elimiz ısınmaya başladı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın. Bay bay.